Sevgili Bilgehan, 11. sorudan devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması ile İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'nde ileride yapacakları geniş çaplı işgallerin duyulmasını engellemek için koyduğu maddelerdendir? A. Doğudaki 6 ilde karışıklık çıkarsa İtilaf Devletleri buraları işgal edeceklerdir. B. Osmanlı ordusu terhis edilecektir. C. Tüm haberleşme sistemleri İtilaf Devletlerine teslim edilecektir. D. İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit ettikleri bir durumda işgal yapabileceklerdir. E. Çanakkale ve İstanbul Boğazları işgal edilecektir. Sorumuzu cevaplamaya geçtiğimizde İtilaf Devletleri tüm haberleşme sistemlerini teslim alarak sonradan yapacakları işgalleri gizlemek istemişlerdir. Bu açıklamayla ilişkili olarak sorumuzun cevaplarına baktığımız zaman C şıkkında tüm haberleşme sistemleri İtilaf Devletlerine teslim edilecektir açıklaması sorumuzun doğru cevabı olarak düşünülebilir. 12. soruyla devam edelim. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı'nın bütün yeraltı kaynaklarına el konulmuş, jandarma hariç bütün ordusu terhis edilmiştir. Bu bilgiler ekonomik, askeri ve sosyal alanlardan hangileriyle ilişkilidir? A. 1 ve 2, B. Yalnız 3, C. 2 ve 3, D. 2, E. 1 ve 3. Cevabımıza baktığımızda yeraltı kaynakları ekonomiyle ilgilidir. Ordu askeri kesimden oluşur. Fakat sosyal alanda bir bilgiye rastlamadığımız için sorunun doğru cevabını ekonomik ve askeri olarak, yani A şıkkı olarak söyleyebiliriz. 13. soruyla devam ediyoruz Bilgehan. Aşağıdakilerden hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesinde belirtilen 6 ilden bir tanesidir? A. Diyarbakır, B. Samsun, C. Amasya, D. Bursa, E. İzmir. Cevaba bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 24. maddesine göre Vilayeti Sitte denilen iller, yani 6 il, herhangi bir karışıklık çıkarsa İtilaf Devletleri tarafından işgal edilebileceklerdi. Vilayeti Sitte dediğimizde, yani 6 il dediğimizde aklımıza gelen iller hangileriydi? Erzurum, Van, Elazığ, Diyarbakır, Sivas ve Bitlis'ti.
Dolayısıyla bu 6 ilden bir tanesinin olduğu şık A şıkkındaki Diyarbakır'dır. Sorumuzun doğru cevabı da A şıkkıdır. Şimdi 14. soruya bakalım Bilgehan. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hangi maddesi devletler arası eşitlik ilkesine aykırıdır? A. Bütün yeraltı kaynaklarına el konulacak. B. Ordusu terhis edilecek. C. İtilaf devletlerinin güvenliklerini tehdit edecek bir durum olduğunda işgal etme hakkı bulunacak. D. Ulaşıma el konulacak. E. Osmanlı elindeki esirleri serbest bırakacak ama İtilaf devletleri serbest bırakmayacak. Şıkları değerlendirdiğimizde Osmanlı'nın elindeki esirleri serbest bırakmasına rağmen İtilaf devletlerinin ise serbest bırakmaması eşitlik ilkesinin tamamen karşısında olan bir durumdur. Yani E şıkkındaki bu açıklama eşitlik ilkesine aykırı bir durum olduğundan doğru cevabı E olarak söyleyebiliriz. Şimdi de 15. soruya bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek durum olduğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir maddesi yer almaktadır. Bu maddeye dayanarak aşağıdaki alanlardan hangisinde Osmanlı Devleti'ne baskı yapıldığı savunulabilir? Bu alanlara bakalım. A şıkkında ekonomik kültürel, B şıkkında kültürel sosyal, C şıkkında sosyal askeri, D şıkkında askeri siyasi ve E şıkkında siyasi ekonomik alanlardan bahsediliyor. Cevabımıza bakalım. Sevgili Bilgehan, Mondros Ateşkes Antlaşması'nda ekonomi, ulaşım, haberleşme gibi konular içeren maddeler mevcuttur. Fakat bu paragraf özelinde baktığımız zaman askeri ve siyasi konuları içerdiği bu konularla ilgili Osmanlı Devleti'ne bir baskıdan söz edilme durumu var. Dolayısıyla D şıkkındaki askeri ve siyasi cevabı doğru cevap olarak düşünülecektir.